Sayın Cumhurbaşkanı dedi ki milletimizin vicdanı dinleyen bir iktidarız dedi. Ne diyorsun?
Ee, milletimizin vicdanı yani olay artık milleti dinliyoruz da millet yani onun tam tersini söylüyor bence.
Milleti dinliyoruz dedi yani.
Yani ekonomi kötüye gidiyor sürekli, e, alım gücü kötüye gidiyor. Hani gerçekten Türkiye'de bak biz şu anda mesela burada euro harcıyoruz.
Nereden geliyorsunuz?
Biz Almanya'dan geliyoruz.
Evet.
Ee, her sene Antalya'ya gelmeye çalışıyoruz normalde.
En son ne zaman geldin?
Geçen sene bu sene geldi.
Nasıl fiyatlar geçen seneyle bu sene arası?
Geçen sene göre yine çok fazla, hani bozdurduğumuz para direkt bitiyor yani. Şaşırıyoruz, biz de şaşırıyoruz. Orada bazı şeyler daha hesaplı. Mesela çocuğa gözlük baktık, normal böyle dereceli gözlük. Orada daha ucuza geliyor. Burada daha pahalı. Gerçekten ben yani sordum, kadın söyledi, dedim abla bu fiyat çok pahalı. Çevirdim euroya, yüz liraya geliyor. Biz orada elli euroya alıyoruz gözlüğü mesela.
Evet.
İki katı daha fazla burada.
Battı diyorlar Almanya için. Kötü diyorlar, bitti diyorlar.
Abi Almanya Almanya batar mı abi, gözünü seveyim ya. Almanya'da Almanya nasıl batsın ya? Almanya'da yok yok ya.
Kıskanıyorlarmış Almanlar bizleri, ekonomimizi.
Almanya çok iyi durumda. Yani tabii ki eskiye göre mesela ben ben de Almanya'ya sonradan gittim. on sene önce gittim.
Evet.
Ee, on seneye göre, yani on sene önce ilk gittiğim zaman daha güzeldi. Şu an biraz daha kötüye gitti. Onun farkında herkes ama e, Türkiye ile kıyaslanamaz abi ya. Türkiye ile kıyaslanamaz. Yani bazıları, ben seni de takip ediyorum sürekli. Gelip burada hani ya işte Almanya bitti, Türkiye cennet vatan, Türkiye'ye dönmek istiyoruz işte kurulu düzen gibi.
Kurulu düzenimiz var.
Ama abi bak ben buradan gitmeyeyim. Ben bundan on sene önce İzmir'den kaldım. Ben İzmir'de doğdum büyüdüm. İzmir'den gittim ben. Ee, orada evlendim.
Evlendin mi gittin?
Ben vizeyle gittim, orada evlendim.
Evet.
Eşim benim burada. Ee, ondan sonra ben iki tarafı da biliyorum. Yani alakası yok. Yani o kadar çok e, fark var ki arada.
Yalan mı söylüyorlar onlar?
Abi yalan söylüyorlar. Niye böyle bir şey yapıyorlar onu da anlamış değilim. İnat
Buradaki akrabalar para istemesin diye.
ondan olabilir ya da şeyden de olabilir ya. Ee, demek istedim. Hani burada şimdi mesela eurolar çok çabuk bittiği için hani zannediyorlar ki ya burada hep harcamaya geliyorlar. Şimdi burada yaşamadıkları için bilmiyorlar. Burada hep harcı öyle olmuyor işte. Buraya tatile gelip beş yıldız oteli tatil yapıyorlar. Ve döndükleri zaman diyorlar ha Türkiye çok güzel. Öyle öyle değil abi, buradaki halk ya burada otellerimizde bir tane buranın vatandaşı yok ki. Hani adam hep hepsi yabancı. E niye o zaman madem ki Türkiye'miz e, ekonomisi çok güzel, o zaman niye buradakiler tatil yapamıyor abi?
Evet.
Hepsi yabancı otelde.
Otellerin hepsi yabancı.
Otellerin hepsi yabancı.
Ya gurbetçi ya da yabancı.
Ya gurbetçi, gurbetçi bile az. Hep e, yabancı genelde. Şimdi vatan bizim ama başkaları kullanıyor abi. Doğru değil mi şimdi? Vatan bizim vatanımız sözde ama biz ta, şimdi bir insan İzmir'de yaşayan veya Anadolu'da yaşayan bir insan gelip burada tatil yapamıyor. Buranın mesela e, buranın nimetlerinden yararlanamıyor.
Nimetlerinden yararlanamıyor.
Bazı yerleri bilmiyor bile. Çoğu yeri bilmiyor. E ondan sonra benim vatan. Abi öyle olmuyor işte. Sen kendi vatanının e, tadını çıkarmadıktan sonra, başkası kullandıktan sonra vatan senin olsa ne olur? Tapusu sende olsa ne olur? Öyle değil mi abi?
Başkası gezip tozduktan sonra.
Öyle ben ben açıkça söyleyeyim abi bak ben benim bazı şeyler zoruma gidiyor. Yani ben mesela istiyorum ki tabii ki buradaki insan e, alım gücü çok iyi olsun. Buradaki insan da tatil yapabilsin. Buradaki insan da bazı şeylerden e, faydalanabilsin. Çünkü Yani abi zoruma gidiyor. Yabancı gelip burada hani şey ya diyorum ya hani çok şey var abi anlatılacak.
Çare ne peki? Ne olacak böyle?
Çağrım ne? Abi birinci çağrım lütfen. E, ha çağrı, ben de çağrı anladım pardon.
Çare. Çare.
Abi çağrı açıkça söyleyeyim sana. Benim düşüncem. Yani iktidar değişse de belki daha iyi olur. Daha iyi olur. Ama Türkiye'nin çok iyi olması için bir Avrupa mesela Almanya gibi olması için veya daha standartlara yakın olması için yani çok zor. Hani başkası da gelse toparlayamaz. Çünkü e, çok e, bir dağıldı, çok bir sosyal bir çürüme var.
Dağıldı mı?
Çok bir insanlar da tuhaflaştı biliyor musun abi? Şimdi halk da bir tuhaflaştı. Ya kimseyle muhabbet edebiliyorsun eskisi gibi mesela normal hani şu anda biz çarşıya geldik buraya. İnsanlar bir tuhaf davranıyorlar abi. Ben eskiden böyle değildi yani. Ben buradan gitmeyeyim diyorum ama İzmir'den gitmeyeyim.
İnsanlar neşeli değil. Mutlu değil.
İnsanlar neşeli değil, mutlu değiller. İnsanlar e, asık suratlılar. Kimin nasıl davranacağını çözemiyorsun. Gerçekten öyle. Başka e, başka bilmiyorum ne söyleyeyim ama ha bir de şunu rica ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Yani Almanya'dan gelenler lütfen burayı böyle hani ya işte cennet vatan biz oraya biz kurul düzen yok işte biz oraya buraya gelmek istiyoruz falan diye yapmasınlar abi ya. Yalan söylemesinler yani. Sonuçta her şey ortada. Ya senede adam iki defa tatile geliyor. Ondan sonra diyor ki e, yok ben e, burada dönmek istiyorum diyor.
Dön
E, dönmek istiyorsan dön abi, çok basit. Yani buraya dönebilmek, yerleşebilmek çok basit. Ama işlerine gelmiyor. Ya ben en azından bak dürüst olsunlar insanlar. Ben bunu istiyorum. E, çünkü e, yanlış mesela yönlendiriyorlar. Ya mesela desin ki kardeşim ekonomi kötü burada maalesef. Ama biz vatanımızın havasından suyusundan e, özlediğimiz için geliyoruz vatanımıza. Burada tatil yapmayı tercih ediyoruz dese tamam süper. Ama gelip buraya kötülüyorlar Almanya'yı. Ya sen Almanya'da Almanya'nın sana yaptığını kimse... Beni bak ben kendimden bahsediyorum. Almanya'nın dev hükümetinin bana yaptığını abi babam bana yapmadı. Bak adam benim çocuğuma sosyal yardım, ya çocuğuma para veriyor. Onun, onun dışında çocuğumun sosyal çocuğum ne yapıyorsa her şeyini devlet karşılıyor abi. Çocuğum e, havuza gidiyor, kursa gidiyor. Çünkü devlet karşılıyor.
Evet.
Çocuğum e, oynama, devlet sana para veriyor açıkçası. Diyor çocuğu yeter ki çocuğu yaptır diyor. Mesela öyle düşünüyor insan. O şekil yani.
Eyvallah.
Çünkü sosyal devlet maaşın yetmiyorsa, maaşın bak çalışıyorsun diyelim bir iş buldun, herhangi bir iş fark etmiyor ne olursa olsun.
Sosyal devlet.
Maaşın yetmiyorsa devlet sana diyor ki kardeşim gel bana kağıtlarını getir, maaş kağıdını her şeyini getir. Mesela özet geçiyorum sana. Sana Wohngeld gibi bir yardım var veya başka sosyal yardımlar var, sana yardım ediyor. Mesela üç yüz mü eksiğin var, iki yüz mü eksiğin var, onu sana tamamlıyor. Burada öyle bir şey var mı abi?
Yok.
Ya bir de orada mesela e, bak orada mesela eskiye göre eskiye göre alım gücü biraz e, düştü.
Burada cebinden alıyor bir de. Düştü.
Şöyle mesela eskiden örnek veriyorum, ben mesela elli altmış euroya gidip evin bir haftalık alışverişini doldurabiliyordum. Şu anda gidip iki poşet alıyorum. Ha, o biraz düştü.
Şimdi yüz euro oluyor.
Yani ama yine de yine de insanlar istediklerini alabiliyorlar abi. Hiç kimse alamıyoruz demesin. İnsanlar istediklerini de yiyebiliyorlar, istediklerini de alabiliyorlar, istedikleri yere de gidebiliyorlar. Bak biz mesela, bak ayıptır söylemesi, e, bu sene iki defa tatil yaptık. Altı, dördüncü ayda İzmir'e gittik. Şimdi Antalya'ya geldik. Yani yapabiliyorsun abi. Kendini biraz sıktığın zaman, biraz bazı şeyleri e, kıstığın zaman yapabiliyorsun. E, buradaki insanlar yapamıyorlar abi. Bunları anlamıyorlar işte. Yani oradan gelip buraya oraya kötüleyenler Buradaki insan hal ya diyor herkes sokaklar dolu. Ya öyle şey olur mu? Bu adam mesela sokaktaki ad...
Sokakta mı dolaşmayacak?
Hayır hayır. Şimdi sen bak buraya ertesi gün bir daha gel, aynı insanları görmeyeceksin ki. Anladın mı ne demek istediğimi?
Evet.
Adam belki buraya bir ayda bir geliyor. Ya da belki adam burada geliyor ama boş boş geziyor. O sokakların dolu olması bununla alakalı değil ki abi. Restoranlar dolu diyor.
üç milyon yani buranın.
Ya diyor restoranlar dolu diyor. Her taraf dolu. Adam belki ayda bir gidiyor. Sen onu o gün görüyorsun. Hani büyük bir şehir sonuçta ee, ve ona göre de kalabalık tabii ki olacak. Ama her gün aynı insanlar gelmiyor ki abi. Adam diyor ki her, her taraf dolu. Her taraf ya işte
Adam her gün restoranda yemiyor ki. <laughs> Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
yani bilmiyorum başka ne söyleyeyim ama e, sizi takip ediyorum abi sürekli.
Eyvallah. Var olasın.
Takip ediyorum ama çocuğun okul masraflarını karşılayamıyorum. Ne olacak?
Nasıl abla?
Yok, çocuğun çocuğun okul masraflarını karşılayamıyorum. Benim çocuğum okula gidiyor ama hiç kimsemiz yok burada. Gelen bana soran yok. Eşim çalışmıyor. İşsiz bu şey etmiyor. Nasıl yapacak bunu?
Kaymakamlığa falan gittim abla, valiliğe.
Şimdi millet oluyor. Her şey valiliğe gidiyorum, oraya gidiyorum ama yapmıyorlar. Durum yok. Gecekonduda oturuyor ev.
Şovmen mi burada ya?
Nasıl yapacak çocuğum böyle? Okuyor, okula gidiyor bir de.
Size ekmek çıkmaz vallahi çıkmaz.
Ekmek yok. Nasıl yapacak?
İşte abi görüyor musun bak?
İşte yani burada kadın ne anlatıyor? İşte burada boş yapıyor işte.
Bak bak
Ne, neyin şovunu yapıyor?
Bak boş yapıyor işte.
çantanda bak.
Bak kadın kadın geldi.
Neyin şovunu yapıyor? Neyin şovunu?
Bak kadını bir dinle.
Ne olmuş? Gel bir de Avrupa'da bak.
Kadını bir dinle.
Adam önüme var ya, bozuk parayı böyle var ya.
Bak Avrupa'daymış işte.
Seriyor yarım saat bekliyor.
Bak Avrupa'da.
Nereden geliyorsun kardeş?
Almanya'dan geliyorum.
Tamam, neresinden?
Duisburg.
Tamam. Önünde sen alışveriş marketine gittiğin zaman kadın böyle bozuk parayı çıkarıyor. Vereceği beş lira. Parayı seriyor. on beş dakika bekliyorum. Kuruşları say- sayıyorlar adamlar.
Abi bak ben sana bir şey söyleyeceğim.
Çünkü kuruşlara istediğin her şeyi alabiliyorsun orada.
Hayır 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 bir şey yok, bir şey söyleyeceğim.
Ee, burada
Orada
Abi yok
alamıyor mu?
kuruşlara istediğin her şeyi alabiliyorsun.
abi abi abi.
Yaşın kaç? Bak bu, bu
Dur abla sana
Ben
yaşta
Abi sen bir
döneceğim.
kırk yedi
dakika.
evlenecek de çalışman
yaşındayım.
Sana döneceğim.
lazım.
Abi ben abi ben abiyle
Ben çalışmıyorum.
altmış yedi yaşına, yetmiş yaşına kadar çalışacaksın.
Sana şerefim üstüne yemin ediyorum ben çalışmıyorum. Benim Kolombiyalı kız arkadaşım var. Ben onun gönderdiği parayla yaşıyorum Türkiye'de.
otuz yedi yıldır otuz yedi yıldır çalışıyorum Avrupa'da.
Tamam, şovu yapan
abi
otuz yedi.
sensin.
abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ben otuz yedi yıldır çalışıyorum.
Abi abi affedersin.
Sana kimliğimi göstereyim artist.
Abi abi isim neydi?
Aykut.
Aykut abi bak memnun oldum. Ben abi sana karşı yanlış anlama, saygısı.
Tamam, ich bin Drucker.
Yok tamam, ben sana sadece bir, bir kendi fikrimi söyleyeceğim.
Tamam. Ha.
Aykut abi sen nerede yaşıyorsun?
Hey.
Neredesin? Hangi şehirde?
Avusturya'da.
Avusturya'da.
Almanya bana üç kilometre, İsviçre altı kilometre.
Aykut abi bak bak bir şey söyleyeceğim sana Aykut abi.
Tamam söyle.
Bak seni anlıyorum, seni anlıyorum ama bak
Ha. Tamam, sıkıntı ne yani?
Bekle abla seninle
sıkıntı ne biliyor musun?
Ha.
konuşayım.
Bak sıkıntı ne?
Tamam bir dakika.
Abi
Ben sana bir şey...
Dur bir konuşsun çocuk
Tek...
bak abi
canım, bir müsaade et.
Yok yok şunu da söylüyor. Asgari ücretten bahsediyoruz ya.
Tamam sen sordun. Yok sen sordun.
asgari ücretten bahsetmiyorum ben.
Senin yok yok.
Asgari ücret demedi. Asgari ücret demedi.
Mesleğin var mı?
Benim mesleğim yok, ben sonradan meslek yaptım. Evet, orada meslek yaptım.
Ama elinde bir kağıt var değil mi?
Evet.
O olmadı mı açsın.
Ya yok, elimde kağıt yok.
Alacağım maaş bin sekiz yüz lira.
Elimde kağıt yok.
Tamam. bin sekiz yüz lira maaşın.
Asgari yapmadım ama abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam. Sen bana dersen iki bin altı yüz lira maaş alıyorum, yalan konuşuyor.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben sana ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben bak benim aldığım maaşı sana söylerim ama şimdi burada ayıp olmasın.
Söyle. Tamam söyle. Söyle açık.
Ben düşük maaş alıyorum ama yine de e, sonuçta bir şey söyleyeceğim.
Bak söyledim bak bildim.
Aykut abi bak buradaki insanlar abi bak buradaki insanlar sosyal yardım almıyor.
Tamam söyle.
Bir.
Tamam.
Bak biz bak biz devleti kötülemiyoruz. Bak biz devleti kötülemiyoruz.
Bir dakika.
Biz sadece diyoruz ki oraya göre burası çok eksikleri var.
Bir dakika. Abla bak sıkıntı ne?
Avrupa'da on beş yaşından altmış beş yaşına kadar çalışacaksın. Devlet senden elli sene vergi alıyor. Bu devletin sırtı yere gelir mi?
Burada da alıyor.
Nerede alıyor ya?
Burada da alıyor.
Abim kırk üç yaşına emekli oldu ya.
Abi almaz olur mu? Köprüye vergi kesiliyor. Her şey vergi kesiliyor.
E kesecek. Avrupa'da da benzinin içinde.
Orada orada sen orada köprüye vergi veriyor musun abi?
Benzinin içinde.
Yola vergi veriyor musun?
Veriyorsun tabii.
Abi o nasıl veriyorsun ya?
Benzinin içinde abi.
Olur mu abi? Hayır abi, gözünü seveyim.
Mazotun içinde yirmi sent koyuyor. on beş lira.
Abi ben ben iki tarafı da biliyorum.
Abi otuz yedi yıldır çalışıyorum ben orada.
Aykut abi ben iki tarafı da biliyorum. Sen orada doğdun galiba.
Ben, ben de biliyorum. Yok. on yedi yaşıma gittim ben oraya.
Abi ben ben bak yirmi yaşına kadar İzmir'deydim.
Tamam. Ben de on yedi yaşıma kadar buradayım.
Ben kendimden bak bak sana şunu söyleyeyim. Ben kendimden örnek veriyorum. Ben hiç kimseye bak ben ne bir, birisini kötüleyeceğim ne bir şey yapacağım. Ben sadece diyorum ki abi ben o
Tamam da sen böyle milleti birbirine düşürüyorsun.
Hayır hayır. Yok yok düşürmüyor.
Ya geldin kendin bak şimdi.
Hapise falan da attılar seni. Aklın başına gelmedi mi? Milleti böyle herkesin arasına fitne fesat koy.
Beni ne hapis korkutur, tamam mı?
Ya hapisten alakası yok.
Bak bak şimdi beni bir dinle. Beni ne be hapis ko- hapis korkutur ne cezaevi
Fitne fesat sokuyor milletin arasına.
Aykut abi.
korkutur.
Ya
Aykut abi.
Tamam mı? Biz burada vatandaşa soruyoruz.
cezaevine dağıtılana hiç kimse bir şey yapmıyor.
Sen kendin geldin. Burada bak kadın konuşurken sen şov yapıyorsun.
Şov yapıyorum da bakıyorum YouTube'da görüyorum seni. Görüyorum da.
Şovmenlik yaptın. Bak Avusturya'dan gelmişsin tatile.
Hayır kardeşim benim şova ihtiyacım yok benim.
Abi bir dakika bir dakika gözünü seveyim.
Burada şov yapma. Ben sana burada şov yaptırmam.
Hayır şovu yapan sensin.
Anladın mı?
Aykut abi bak.
Burası
Yapma zaten, kes orayı
Abi
şovanistlik yer değil.
kes.
bir dakika sen sen abi sen bak bak ben şunu bir, bir şey söyleyeceğim.
Kesmeyecek. Olduğu gibi de yayınlayacak. Dur bir saniye. Bir müsaade eder misin? Bir müsaade et.
Abi her zaman öyle, her zaman.
Bir müsaade et. Bak Almanya'dan buraya tatile,
Bak, bak Almanya'dan gelmiş
Karbüratör olarak.
Avusturya'dan. Hayır hayır.
Başbakanının, Cumhurbaşkanının adını dahi bilmiyor.
Şimdi bak. Şimdi bilmezsin.
Çünkü ilgilendirmiyor beni.
Çünkü bilmezsin.
İlgilendirmiyor.
Çünkü rahatsın.
Kimse ilgilen. Ha.
Anladın mı? Nereden bileceksin sen Avusturya Cumhurbaşkanı'nın, başbakanının adını? Adam hiçbir geçim sıkıntısı yok ya adamın.
Ama ama oranı peki peki oradaki beş yaşındaki çocuk nasıl tanıyor Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan nasıl tanıyor?
Bak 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 şimdi buraya tatile gelmişsin. Tanır tabii ki de.
Niye nasıl tanıyor?
Niye tanımayacak?
Babası mı para mı veriyor?
Bak nasıl tanımıyor. Bak ne diyor?
Hayır, Avrupa'daki beş yaşındaki çocuk nasıl tanıyor Tayyip Erdoğan'ı?
Bak geçinemiyorum diyor. Çocuğumu okutamıyorum diyor.
Ben sana ne diyorum? Konuyu değiştirme. Avrupa'da on yaşındaki çocuk nasıl Recep Tayyip Erdoğan tanıyor?
Nereden tanısın ya?
Para mı gönderiyor Tayyip Erdoğan
Ya
Ihtiyaç yok ki Avrupa'da
burada?
nereden tanısın ya?
her türlü imkanı var.
Tamam, niye öğreniyor? Niye
Ya nereden
Burada insanlar
öğreniyor?
tanısın adam ya?
ekmek alıyor. Evine ekmek yemiyor kardeşim.
Neyi alamıyor?
Aç mı? Evet. Ekmek alacak imkanları.
Elleri cebinde geziyor.
Ben
Senin gibi çalışman
Elinde cebinde gezmek, elinde
imkanlarım var.
lazım abi.
cebinde gezmek o mu yani?
Kendine göre değerlendirmeyeceksin.
Hayır abi o.
Bu mu refah?
Burada çalışan
Ya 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 abicim, abicim,
on milyonu rahat
Abi
abi, abi.
yaşıyor.
elli yıl devletin senden vergi alması lazım.
seksen milyonu rezil rüsva kardeşim.
on sene çalışıyorsun, kaçak çalışıyorsun.
Ya
Ya abicim, abicim bak, bak şimdi.
Devlete vergi ödemiyorsun. Ondan sonra ağlıyorsun bana.
sizin bir eliniz yağda bir eliniz bağda. Bu ülkede çocuklar aç.
Şimdi Avusturya'dan bak şimdi.
Aç. Çöpten ekmek topluyorlar
Euro,
Bak şimdi abi,
kardeşim.
Euro bir yirmi
abi,
Yapmayın böyle.
lirayla ben her yıl Türkiye'ye
abi.
Kendinize göre değerli. Benim imkanlarım var. Benim her şeyim var. Ama alamayan insanlar var kardeşim.
benim, benim de var.
Bak abi Avusturya'dan Avusturya'dan tatile gelmiş.
Kendimize göre değerlendirmeyeceğiz. Evet.
Bak buraya imkanları var.
Evet.
Buradaki bir vatandaş Avusturya tatile gidebilir mi?
Gidemez. Nasıl gidecek?
Gidebilir mi? İşte şov yapıyor.
Konyaaltı'na gidemiyor kardeşim.
Kendisi şovmenlik yapıyor. Aklı sıra burada prim yapacaktı ama yemezler yani.
Peki kolay gelsin.
yok abi yok ya.
Yemez.
Bak görüyorsun bak biraz önce bun, bundan bahsediyordum.
Yemez. Kaçar. Kaçarlar.
Bak bundan bahsediyorum.
Yani az önce az önce sen ne dedin?
Kendisi gelmiş.
Buraya dedin geliyorlar. İşte burada işte burası güzel.
İşte bak.
Almanya bitti, Avusturya. İşte klasik.
Aynı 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 tip abi.
Aa işte. İşte burada yani.
Abi anlamıyorum bak kendisi kendisi gelmiş geziyor, harcıyor, ediyor.
Anladın mı?
Tamam eyvallah.
Ya gezer tabii ki de.
Ama abi ama
Şimdi iki bin euro alıyordur. iki bin, iki bin euro ile gelmiştir. Tatil yapıyordur. üç bin euro ile tatil yapıyordur. Ama buradaki insanlara ahkam keserler. Klasik. Bak klasik. Bunlar var ya hiç şaşmaz.
Hiç şaşmaz. Gelmiş şovmenlik yapıyorsun burada. Zart diyor, zurt diyor. E sana ekmek çıkmaz.
Abi yanlış. Abi
Anladın mı? Bak şimdi burada şov yapamazsın. Bak burada bak burada sen şov yapamazsın.
Hepimiz haksızız.
Anladın mı?
Hepimiz haksızız, o tek haklı.
Hey.
Kaç lira vergi verdin bu devlete? O kadar malın mülkün var. Kaç lira vergi verdin?
Sıfır. Nerede vergisi verecek?
Dur bir dakika. Var mı vergi?
Tatile geliyor.
Benim kadar vergi verdin mi? Benim evim yok.
Benden fazla yatırım yapmadıysam şerefsiz abi.
Verdin mi? Yatırım yapma. Sen vergi verdin vermedin mi? Vergi verdin vermedin. Kaç lira verdin? Maliyede ne gözüküyorsun? Ben iki bin sekiz yılında sekiz yüz yetmiş beş lira vergi ödedim. Asgari ücret yedi yüz otuz beş lirayken. Hadi buyur.
Abi ben bir şey söyleyeyim.
Hadi buyur.
Ya ne vergisi verecek abi, adam tatile gelmiş ya.
Bekle bekle, ben resmi, resmi daireden emekliyim. Dur dur konuşsun. Ben işletme mezunuyum. Buyur. Buyur.
Abi ben bir şey söyleyeyim.
elli milyona kaç, kaç, kaç para vermem lazım?
Göster. Şurayı bir göster.
elli milyona alışveriş yapın.
Hayır. Şurayı bir gösterir misin?
Şeyde E-Devlet'inde vardı. Çıkar göster o zaman.
Şurayı bir göster.
Çok iyi biliyorsunuz ya. E-Devlet'inde varsa göster adama.
Şuraya bir arkana bir bak. Arkana bir bak. Arkana bir bak. Arkana bir bak, ondan sonra konuş.
Göster.
Vicdanlı olun, merhametli olun. Gelip de burada şov yapmayın. Anladın mı?
Şunu söyleyeceğim. Devlet, devlete vergi vermeyenler konuşmasın.
Bak, bak. Dur abi. Bak abi ne diyor?
Devlete vergi vermeyen şey, ben sana ne diyorum?
Konuşmasın dedim. Bir şey demedim.
altmış milyon T L Türkiye'ye yatırım yaptırdım.
Yapma.
Alışveriş yaptım.
Nasıl yaptı?
Kaç lira vergi verdin?
Nasıl, nasıl vergi ver?
Kaç lira vergi verdin? Yatırım yapma. Herkes yapıyor yatırımı.
Abi bir, tamam bir, beni kesme ya. Bir tane arsa aldığım zaman bir dakika kardeşim.
Ne keseceğim? Ben işletme mezunuyum. Niye yatırımı? Niye yatırımı?
Bir dakika, ben sen ev alıyorsun on milyona <clears throat> beş milyon beş milyon bir dakika da beni dinle ya.
He. He. Alma. Alma iki buçuk milyon lira gel on bir lira.
Sen on milyonu alıyorsun beş milyon gösteriyorsun.
Alma. Almadım ki.
Ben on milyonu alıyorum on milyon gösteriyorum.
Yok ya. Kim gösterdi bunu?
Sen göstermiyorsun işte.
Benim evim yok.
He.
Benim üzerime kayıtlı evim yok.
Benim benim var, hepsi var.
Ben bak yanlış konuşuyorsun. Benim evim yok. Benim kayıtlı evim yok.
Şov yapıyor.
Ben kiracıyım.
Arkadaş.
Bak ben kiracıyım.
Abla nerede? Nerede o?
Kiracıyım. Bak ben kiracıyım.
Gel, gel abla sen.
Gel abi.
Sen gel. Sen gel abla. Gel.
Ben konuşsun değil.
Gel. Gel abla.
Hayır ama bak bir şey söyleyeyim. Yatırım yap.
Gel abla. Sen konuş abla.
Eyvallah.
Boş ver onu.
Ama vergi verdim mi?
Ben abim, ben çocuğu okutuyorum.
Ben ona bakarım.
Beş kuruş para yok.
Abi vergi ödüyorsun.
Abi verdi şimdi cebime koydum gidiyordum. Bu abi yardımcı oldu, Allah razı olsun ama kimse gelip de yardımcı eden yok. Gece konduda oturuyor, ekmek yok.
Ablam, ablam ben emekli maaşı alıyorum. Ben yüz lira iki yüz lira ben de veriyorum.
Ekmek alamıyor, ekmek alamıyor.
Merak etmeyin. Ben Allah için veriyorum.
Aa, çocuk bu her şeyleri istemiyor.
Ben vatandaş verilmez ya.
Gösteriş etmiyorum.
Allah karıştırır.
Ben gösteriş etmiyorum.
Değil mi abi?
Ev gece kondu kirada oturuyor, on bin lira kira veriyor.
Hayır hayır. Ben vatandaş için vermiyorum.
Ekmek alamıyor.
Ben vicdanen veriyorum.
Vallahi durumda şeyden yok.
Anladın mı?
Abi çalışıyor mu?
Abi çalışmıyor, işsiz abi, bu da durumda çocuk koruyorum.
Tamam, şov yapmıyorum abi.
Perişan ayakkabıma bak, çok yapmıyorum abim.
Bu bina benim, tamam.
Nasıl yapacak seni diyorum, ben takip
Şov yap.
Hayır bina yapabilirsin.
ediyorum.
Ha, vergi
Ben yalan söylemiyorum,
Vergi verdin devlete.
vermiyor. Veriyorsun.
kaçmıyorum da ben.
Nasıl vermiyorsun?
Maliyeye kaç lira verdin?
İşte
Tabii veriyorsun.
Getirdiğin paradan kaç lira verdin?
böyle abim. Çantamı açın bakın, çocuğa yiyecek okula
Nasıl getirdi? Abi vicdanı
Para getirdin. Yani bunun yirmi lirasını devlete verdin
gidecek beş kuruşumuz yok yemin
taksit
vermedin.
ederim ha.
tabii verdi. Fazlasıyla verdi.
Allah yardımcın olsun abla.
Ne, hani nerede?
Biz e, senin bilgilerini alalım.
Ama ben verdim, benimkisi kayıtlı devlette.
Gerekli yerlere ulaştıracağız.
Tamam kaymakamlığa gidiyorum.
Ne oldu abi?
Bir şey diyemem.
Niye kaçtı?
Ben kaçmıyorum ya, o kaçtı ben gidiyorum. <laughs> Kaçar abicim. Bakınız ben Antalya'nın yerlisiyim. Kaç doğumluyum, Kaçlıyım. Kaç ilçesin?
Vergi deyince mi kaçtı?
Evet. Ben işletme mezunuyum. Adalet bölümü mezunuyum. İşletme mezunuyum. Buyurun gelin. Buradakilerin, insanların hepsi toplayın şuradaki bütün esnafları. Yüzde onunda, yüzde onu tam vergi vermiştir. Yüzde seksen, yüzde doksanı maliyeye gidin. Maliye cevaplasın.
Arifçim,
Telefonumu veriyorum.
Arifçim bu, bu durum şöyledir. Bakınız, yüz lira kazanırsanız e, bunun yüzde bir, yüzde beş, yüzde sekiz, yüzde on, yüzde on beş, yüzde on sekiz, yüzde yirmi beş diye gider.
Yüzde kırka kadar gidiyor.
Çıkar. Ama e, şimdi kazancınıza göre, kazancınızın nevisine göre vergi ödersiniz. Ekmek satarsanız yüzde bir vergi verir, yüzde bir vergi alırsınız.
Tamam bir sen o başlar.
Şimdi yüzde bir vergi alırsanız,
Tamam abla.
sevgili Arif, yüzde bir vergi al, e, yani ekmek, yemek, sudan yüzde bir vergi verirseniz, alırsanız yüzde birlik verginizi ödersiniz. Bu kesin alınıyor. Ama diğer yapılan işlerden vergi alınmıyor. Mesela diyelim ki bir tampon yaptırdın, seksen bin lira diyorsunuz.
Bir şey
E, seksen bin liranın yüzde on mudur, yüzde sekiz midir, yüzde yirmi beş midir onu bilmiyorum. Yani vergi numarasını bilmiyorum. Yani onun bir kaydı var. yüzde yirmi beş üzerinden mi alınacaktır bilmiyorum. Ama o vatandaş ödemiyor. Berberler, kuaförler ödemiyor. Kuaföre bir saç yaptırıyorsun, bir şurayı kesiyor, beş yüz lira alıyor, bir kuruş ödemiyor. Ben ekmek alıyorum, yüzde bir vergi ödüyorum. yüz lirada bir lira vergi ödüyorum. Şimdi e, sekiz lirada bir e, makarna alıyorum, sekiz lira ödüyorum. otuz liralık makarnaya sekiz lira, iki liraya kırk kuruş ödüyorum. Her bir makarnaya, paket makarnaya. Doğrusu bu. Yalan mı?
Ne olacak peki abi?
Yazın pahalı diye kışın yiyorum bak.
Nasıl?
Yazın pahalı diye kışın yiyorum. Bak gittim dondurma aldım.
Nerede abimiz? Abi.
Arif'im görüşürüz.
Abi sağ ol. Var ol. Bak. Senin yerine yalıyor.
Bak.
Yazın pahalı diye. Hayrettin adamı kaçırdın. Turizm diye. E, dondurma kaç aldın?
Ben mi?
He.
seksen.
seksen mi?
Evet.
Kışın, kışın zam diyor. Yazın yiyemiyorum diyor. Kışın ucuz olduğu için yiyorum.
Kışın ucuz olduğu için yiyorum amca.
Yavrum şu aşağıda iki yüz milyona satıyorlar. Euro ile dolar.
Bak onlar daha dolandırıcı.
Oradan al işte yavrum.
Onlar onlar Tayyip'in adamı abi.
Oradan al yavrum, oradan al.
O
He?
Şey dedi, ben dedi bir yaz boyunca dedi yalayamadım
ayrı bir şey yani.
Daha yalayamadım dedi.
dondurma dedi.
Yalayamadın mı?
Yalayamadım be yavrum be.
Ama oy verirken veriyorsun amca.
Ne biliyorsun?
Ona ne demeli?
Nereden bildin lan?
Çok iyi biliyorum ya.
Nereden bildin?
Gözünün içinden anlıyorum.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yorgunluğunuzdan evet. on dört bin liraya katlanıyorsunuz.
<laughs>
Nasıl abi?
Açı bak bak on yedi bin lira on yedi bin lira alan adam aç değilse onlar açtır. Onlar hırsızdır.
Az önce yiyeyim dedi.
He?
on yedi bin alıyormuş, yiyeyim dedi.
Ya beni kötü konuşturma ya.
Vallahi dedi, billahi dedi.
Ya Allah aşkına ya bir kilo ya bir tane tüp bak bak.
İyi dedi. Yemin ederim iyi dedi.
Bir tüp kaç para olmuş biliyor musun? bin iki yüz lira.
İlk konuştuğum abi.
Ya söylesin ya gençler evlenmiyor. Niye evlen? Şura kalabalık ya. Oo! Ulan herkes sanki mağaza. Ulan milletin cebi boş cebi. Burada öyle alışveriş eden hiç mi etmesin? Ya insanlarda utanma arlanma kalmamış. Açız ya. Avrupa'da bir insan bak gördün mü hiç açız diye sokakta bak. Mücadele diyor mücadele. Ha mücadele diyor. Utanma. Avrupa bizi ney mi?
Diyor bak dur.
kırk bir lira kırk iki lira almış.
Abi Allah bereket versin diyor abla.
Bir dakika abi. kırk bir lira olmuş. A dolar, dolar kırk bir lira, mazot elli bir lira.
Allah be şükür edecekmişsin. Ya şükür et diyor.
Lan ne edeceksin onları? Neyini şükredecek?
Aç karnı neyini şükreder? He, neyi bereket versin lan? Bundan önce bağırıyor muyduk bu sokaklarda? He? Açız diye bağırıyor muyduk? Utanmaz. Utanmazsınız. Aç bu millet aç. Bakma sen. Ya bak bak. Şuna bak, diş kalmadı utanmıyorsunuz lan. Eğer utanmazlık varsa bir... Ya millet açız diye bağırıyor ya, etmeyin ya. Ya çocuklarınızı hiç mi düşünmüyorsunuz? Ya çocuklarınızı ya. Torunlarınızı düşünmüyorum. Ben kendim geçtim kardeşim. Benim ömrüm bitti. Benim mücadelem çocuklarım ve torunlarım. Ülkem ülkem. Ya arkadaş Allah aşkına ya. Ya adamın evi var, ben açım diyor ya. Ev olsa ne olacak? Bir tane ev var. Geliri var mı? Yok. Ya Almanya'da bir insan mücadele ediyor. Açım demiyor. Aç diye bak. Adam para veriyordu. Burada gelip vatandaşını gezdiriyor. Bin euro veriyor. Cahil geliyor iki tane oradan cahil. Cahil de değil de cebi dolu. Cebi dolular var ya. Ya Almanya'da lan Almanya'da hiç gördün mü? Lan sağlık bitti. Eğitim bitti. Hep özelleştirdi. Para para. Paraya çevirdi. Biliyor musunuz? Cahil bunları bilmez. Tayyip Tayyip tamam arkadaş bir şey yaptıysa bir yüz elli iki yüz tane fabrika sattığını biliyor musunuz? He? Ülkenin her türlü şeyini değiştirdi. Orman ya, ormanlar bittiler.
Ben sana ne oldu söyleyeyim mi?
Madenler var.
Ben sana ne oldu söyleyeyim mi?
Hala çıkıyor. Bitti abi. Eski A K P'lilik falan bitti. Millet şimdi yaşam savaşı. Çocuğunun geleceğini üniversiteyi okutuyor. Bütün varını yoğunu okutuyor çocuğuna. Bir şey yok. Yazık ya, yazık ya. Hala veriyor. Düşünüyorsa yazık. Yalan söylüyorsam gelin beni bir tokatlayın. Yalan söylüyorsam. Ya bugün asgari ücret nasıl geçinecek çocuk? Ya kira değil ya kira. Hiç mi düşünmüyorsunuz ya? Benim evim olsa ne olacak on yedi bin lira? Ha? on yedi bin lira benim evim olsa ne olacak? Biraz aklınızı mantığınızı kullanın etrafınızı. Ben sizler için konuşuyorum yavrum. Ben vallahi billahi ben al beni şimdi sabun et. Ne edeceğim? Ama benim torunlarım var, ülkem var, gençlik var, ülkemin ismi var, cumhuriyet yok ediliyor. Haberiniz yok. Yarın şurada yürüyemeyecek. Aç kalan insan her şeyi yapar. Arjantin'de bir zamanlar biliyorsunuz değil mi? Halk marka olmasın istemiyoruz. Ama durum onu gösteriyor. Herkes koltuğuna sahip çıkmak istiyor. Ha ben size söyleyeyim. Vallahi billahi ben bu yaşıma geldim geleli böyle bir rezaletlik. Ya iki, üç yüz elli lira maaş alıyordum dokumada. seksen beş lira kira veriyordum. Kaç katı? Şimdi yirmi beş milyon alıyorum. yetmiş beş milyon olması lazım maaşım.
Utanmıyor. Yeti biz çok verdik diyor. Ya utanmadım, benim maaşıma göz dikiyor ya.
Geçen yıl emekli yılıydı.
Benim maaşlarından kesip A K P'li zenginler oluyor. altı milyon bak gözünüzü açın. altı milyon A K P'li bugün ülkenin en zengini. Haramzade. Hadi Allah'a ısmarladık.